Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle King izleyeceğiz Hamit diye hemen başlayalım. Hatta Ahmet ne yaptın söylemiyorum ama. Ha, gelme. <laughs> Söyle. Hakemi kalpte
Hayır anne, hayatta alamazsınız.
Oğlum.
Evet, hayatta alamazsınız.
Neye? Göstersenize.
Kızım, o köpeği bize verir misiniz lütfen?
Neyle ama?
Hayır, vermeyiz anne.
Çocukların istedikleri orman mı?
Kızım ne yapalım ki yani? Bırakmak zorundayız.
Ama hayvanlı hayvanları var ya.
Ya niye oyundaymışız? Biz de bir kere oyunda değiliz. Bizim evimizde kalabilir değil mi Nicholas? Evet.
Biraz ses
Kızım ama ver. O bizle kalamaz, olmaz. Niye olmuyormuş anne?
<laughs>
Çünkü kızım yani eğitim yok.
Evi hayvanat bahçesine mi çevirelim Prudence?
Eğitim mi? Aşağıya götürsünler.
Ya ay ya ya.
Hasta olmasın.
Anne bizim evde hiç hayvanımız yok ki.
Var.
Hiç hayvan almıyorsunuz bize.
Orayı
Leyla bizim tek hayvanımız. Ayrıca biz onu bu eve ne zorluklarla aldık siz biliyor musunuz?
oraya verecekler.
Hayatta bırakmam.
Hayatı bırakma.
Kızım nasıl hiç evcil hayvanınız yok ya? Yok işte anne, yok.
Yok ya.
Kızım oraya var. Oraya neredesin?
Hop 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 yavrum, ballı börek, hop yavrum.
Hop ya bal bırak. <laughs>
Evet. Ne oldu?
Oraya Allah aşkına ne yapıyorsun? Oraya Allah aşkına ne yapıyorsun?
Yapacağımı yapıyorum.
Yapacağını yapıyor.
Oraya evcil hayvan mı? O evcil hayvan değil, o bizim arkadaşımız.
Hı?
Kızım sizin arkadaşınız mı? Evet, o bizim arkadaşımız, evcil hayvanımız değil.
Arkadaşlar.
Ben evcil hayvanı istiyorum. Prudence'cığım bak yapabileceğimiz bir şey yok.
Öyle mi ya?
Onu bırakmamız gerekiyor, tamam mı?
Bırakmam gerekiyor.
Sen hadi geç burada. E, güzel güzel boyamanı yapmaya devam et, tamam mı? Hayır ya! Şey, öleyim de bu köpeği bırakmam anne.
Hemen bu gibi bırakma.
Evet, ölü işte bırakmayız.
Hav hav! Bak bak o da gitmek istemiyor zaten.
Ya.
King Allah senin belanı vermesin.
Evet.
Niye söyledin bu çocuklara götüreceğimizi?
Ya ne bileyim.
King böyle bir tepki vereceklerini biliyordun.
Yarabbim.
Niye şimdi söyledin? Aile geldiğinde söyleseydin daha az tepki verirlerdi.
Söylemesinlerdi. Hiç söylemesinlerdi.
Of King of! Senin yüzünden uğraştığım şeylere bak ya.
Tam sinirlenme ya.
Prudence onu vermiyor musun?
Vermiyor.
Vermiyorum.
Vermiyor.
Gel
Çocuklar e, köpeğe aşık olmuş herhalde.
Gel gel anne. Vermiyoruz, vermiyoruz. Nicholas geç önüne.
Evet.
Öpsünler.
Geç.
Vermiyor musun?
Oraya da var. Orayı da seviyorum.
Vermiyoruz.
Tamam. Oraya gel bize yardım et çabuk. Hav hav hav.
Sizi ısırayım bak. Bunu almak yok.
Ay ama
Oraya sen de mi onlara ortak oldun?
Vallahi ben onları seviyorum.
Öyle ben onları seviyorum.
Anne, onu niye atmak istiyorsunuz bu evde? Siz kötü kalpliymişsiniz anne ya.
Ben de
Kızım hayır öyle bir şey yok. Bak vallahi onu dışarı sokağa falan Çok tatlı bir aile bulduk.
Yapmayacağız.
Ona bakmaları için ona bakacaklar kızım.
Onlar aklama ne çoklarla yani.
Evet.
Yani.
Olmaz. Onu biz bulduk. Biz bakacağız. Daha önce de onu sahiplenmişlerdi. Sokağa terk ettiler. Yine mi terk etsinler anne? Yavrucuğum.
Yedim.
Prudence'ım. Bak güzel kızım. Şimdi ben sana ne söylüyorum? Ben öyle
Tamam teşekkür ederim.
rastgele birine verir miyim? Araştırdım bak, tatlı bir aile, genç bir çift.
Bak tatlı böyle. Çok tatlı olsa ben gelirim.
Ee, çok iyi bakıyorlar. Zaten kendileri veterinermiş. Çok iyi bakacaklar Layla'ya.
Ne alaka ben
Layla mı? O kim be?
Leyla. Leyla.
Arkanızdaki köpeğin adı Layla değil miydi?
Leyla.
Ya anne, puh, daha ismini bile bilmiyorsun köpeğin ya.
Leyla.
Evet.
Kızım bak, onlar bakacaklar köpeğe, tamam mı? Köpeğin başına kötü bir şey gelmeyecek diyorum, onlar bakacaklar.
Babanın sesi de bebek gibi.
Bakmasınlar ya. Anne biz bakarız değil mi Nicholas?
Evet, biz çok iyi bakıyoruz. Ayrıca, ayrıca o bizi çok seviyor. Bırakmak istemiyor bizi.
Babanın sesi de bebek gibi ya.
Evet, bırakmak istemiyor bir kere, biz onunla arkadaş olduk.
Nasıl bir ses?
Kızım az önce de evcil hayvanımız diyordun. Hem evcil hayvan hem arkadaş anne. Lütfen onu bırakmayalım anne. Bak hem biz bak valla evi hayvanat bahçesine çevirmeyelim diyorsun ya. Valla billahi bizim odalarımızdan çıkmaz. Hep bizim odamızda duruyor.
Oraların sesi.
Biz ona yemek yediyiz. Şey tuvaletini yaptığında bile biz temizleyiz.
Nasıl çimdirecekler sakın.
Lütfen lütfen. Prudence. Gelme üstüme. Nicholas üstümüze geliyor. Olamaz.
Kaçın.
Alo, bir şey yap. Olmaz, gelemezsiniz.
Oraya bak, işi zorlaştırma. Çekil önümüzden.
Çekilmiyorum.
Çekil önümüzden.
Hadi bir, hadi bir seki, sektirtin beni.
Kucağına kaçın. Reklam geldi.
Hadi bir seki, sektirtin beni.
Çektirdim beni. Çekildiler. Artık gitsin. Öldüm gittin öldüm.
Hayır. Elini ısırayım bak. Bırak, bırak. Olmaz.
Isırdı.
Ne oldu? Hani kimse seni çekemiyordu, gittik.
Yine bir atladık.
Evet oraya şimdi sen de kalma Prudence. Anneciğim bak, bu işi güzellikle çözelim anneciğim, tamam mı? Bak bu sefer senin istediğin olmayacak Prudence.
Her zaman ben istiyorum olurum.
Her zaman benim istediğim olur, bu sefer de benim istediğim olacak.
Olacak.
O köpek bu evden gitmeyecek.
Değil mi?
Sen bırakmıyor musun?
<laughs> Bırakmıyorum.
Bırakmıyorum. Tamam o zaman ben bıraktım.
Bekle.
Ya yapmayın ya.
Anne!
Tövbe çocuklar da.
Anne kaç! Kaç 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 kaç! Çocuğum köpeği getirsenize.
O zaman uykularda kenara oraya gidiyor.
Ay, olamaz Nicholas, kaç kaç çabuk! Çocuklar buraya gelin.
Gitsene bari sen de.
Bırak!
<laughs> Tövbe, tövbe yakalasana çocukları tövbe yarabbim. Sen nasıl birisin?
Hey pardon.
He he pardon.
Ne pardonu sizden?
Çıkart onu.
Oha bu kadar ses
Açıl. Bu asansör kapısı niye açılmıyor?
Ne bileyim.
Oo,
Açıl!
Açıl susam.
Açılsana! Açılsana susam!
abi.
Açılsana, açılmanı emrediyorum. Niye açılmıyor bu asansörün kapısı Nicholas?
Çünkü kapattılar.
Bilmiyorum.
Açıl! Açılsana ya! Ay King, sen mi kapattın asansörün kapısını?
Evet.
Evet.
Ah zeki kocam benim be.
Zekiymiş miş miş. <gasps> Çıkar ki.
King vallahi çok zekisin ha.
Çıkar ki.
Evet ya.
King vallahi senden korkulur ha.
Aynı gibi.
Çok zekisin.
Ee, yani biz de boş değiliz. Üç yıllık babayım ben de. Yani bir şeyler biliyorum.
O zaman çocuklar diyecekler.
Tamam neyse o zaman gel şimdi köpeği alalım ya.
Evet.
Oha çok ayıp.
Nicholas olamaz, geldiler. Köşeye sıkıştık, ne yapacağız?
Ağlasın
Anneciğim. Prudence. Anne uzak dur. Prudence bak şimdi o köpeği bana vereceksin, tamam mı?
Hayır.
Hayır uzak dur. Nicholas o köpeği bana ver.
Dikkat et.
Nicholas.
Çok yaptı.
Aa! Anneciğim bak bu işi tatlılıkla çözelim.
Olmaz. Git buradan.
Tatlılık adı.
Burası değil mi hayatım? Evet canım burası galiba. Hay tamam ne kadar da güzel bir evleri varmış. Evet evet çok güzel bir evleri var. Neyse basalım zile bari.
Ding dong. Ding dong. Bir daha çok var.
Evet bakın köpeğimizi alacak olan aile geldi.
iki bin dört yüz dakika olur. Daha yok dakika olur.
Tamam kızım bak sakin ol. Prudence ben sana ne dedim? Bak şimdi çok iyi. Ha, Mili Hanım.
Göstereyim.
Merhaba Mili Hanım.
Evet. E, siz köpeği istemeye geldiniz sanırım.
Sekiz kadar gösteriyor.
Evet evet biz sizin köpeğiniz için gelmiştik.
Oha. Bak oldu.
Ya. Ee, sen, siz bizim çocuklarımızın kusuruna bakmayın. Onlar artık sinir hastası.
Ay hadi artık verin köpeği de gidelim lütfen ya. Ay lütfen artık şu köpeği alıp gidebilir miyiz?
Bir veren.
Ya hayır. Anne. Hayır.
Hayır.
Çocuklar.
Gidiyor.
Hayır.
Gökyüzünde.
Ya almayın.
Arkadaşlar gidecek, gidecek, o gidecek, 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 gidecek.
Çocuklar üzgünüm ama. Hav hav. Ya.
Çocuklar üzülmeyin. Ben sizinleyim.
Küstü ya çocuklar ya. Ay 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 ay.
Ee, tamam ee, o zaman biz size verelim köpeği. Tamam verin. Ay çok şeker ya değil mi aşkım? Evet ya gerçekten çok şeker. Ay Mila Hanım bunlar gözümüz gibi bakacağımıza emin olabilirsiniz.
Şeker.
Ay yok yok ona şüphemiz yok zaten. Telefon numaram sizde var. Benim telefon numaram da sizde vardı. Zaten köpeğin bütün bilgilerini atmıştım size. Ne ilaç ne yani kaç yaşında olduğunu falan. Ee, artık size emanet. Bakmayı kabul ettiğiniz için de teşekkür ederiz. Size güveniyoruz. Rica ederiz Mila Hanım. Tamam pekala görüşürüz o zaman.
Mini Mini evet mini.
Görüşürüz. Hadi gel gidelim.
Bebek gibi sesi var. Allah'ım şöyle bir tüküreceğim senin suratına.
Ay Allah'ım, ne kadar velveleye verdiler ortalığı, gördün mü King?
Öldüm ya.
Ay bu, bu, bu biberonları da yere fırlatmışlar.
Süt dökülmüş hep ya.
Ay ne yere ya.
Temizlesin mi?
Adamla kadının kafasına fırlattılar ya. Gerçekten ayıp oldu.
Evet. Sizce de bir yasaklı değiller.
Ay orayı ödümü kopardın. Arkada mıydın sen?
Evet, arkadaydım.
Orayı yani ne, ne, ne hangi taraflara haklı yani?
Ses mi açılıyor, ses yükseliyor.
Eve bir köpeği almışlar. Hayır, hastalıklı mıdır nedir belli değil. Bir de biz ona zaten bakamayız ki.
Yo, bakarız. Verdik artık oraya, o çok.
Evet, çok geç.
Ya King. Ne? Niye verdiniz? Ben de seviyordum.
Sana ne?
Arkadaşım olmuştu.
Senin arkadaşların Prudence ve Nicholas değil mi Oreo?
O da vardı ama. O da vardı ama gitti.
Evet gitti. Artık ellerinden alamayız. Yapabileceğimiz bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Üzgünüm.
Madem onlar almaya geldi, biz de almaya gidelim.
Hayır Oreo bir kere verdik artık, olmaz. Aa.
Yanım çok yüksek.
Ama çocuklar çok üzüldü Mili.
Ya evet, ben de onları ağlarken görünce içim gitti ama ne yapabilirim?
Neden duyuruyorlar bir de ne alaka oyunlar yapsınlar ya.
Yani.
<laughs> Nasıl yaparlar Nicholas?
Öldük kadar.
Nasıl alırlar Lea'yı bizden? Nicholas. Ne? Belki de göndermemişlerdi.
Ne?
Belki de kıyamamışlardır bize. Camdan bakalım mı bir gidiyor mu diye.
Gidiyor.
Evet, bakalım.
Yoksa yandan olmaz.
Hadi bakalım.
Boş boş geldim dedi.
Gidiyor muymuş Lea?
Gidiyorlar. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz aslında, onlar koymuş.
Hayır. Gidiyor Nicholas. Götürüyorlar Lea'yı.
Gidiyorlar. Oh my god.
Götürüyorlar. Götürmeyin Lea'yı.
Tamam, devam arkadaşlar. Videonun sonuna geldik.
King, bence çocukları mutlu etmek için şu en sevdik
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz değil mi? Bak. Reklam direkt.